It's getting too loud in here. It's time to get out. I'm reading you loud and clear, though. There's no need to shout. And time will be all we need. But for now, we'll take all the pieces, all of the reasons to stay. I'm waiting tonight. I'm waiting for all of this now. I think we just might. I'm waiting for all of the reasons.
Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün günlerden yirmi beş Kasım. Saatimi almamışım. Bu videoları herkese merhaba olarak açmayı hiç sevmiyorum. <laughs> Ama merhaba demediğimde de kızanlar oluyor. Merhaba. <laughs> Neyse, saatimi de takmamışım. Saati söyleyecektim. Sabahtan beri, e, evde işlerimi hallettim vesaire derken şimdi kendimi bir dışarı atıyorum. Bugün günlerden yirmi beş Kasım Cuma günü, yani Black Friday. Ee, aslında hiç A V M'ye gitmek gibi bir fikrim yoktu. Sonra dedim ki hani Zara'ya falan uğramaktan ziyade bir markete uğrayacağım. Hem de, e, Ocean'ın bu kayak takımları falan var ya, onların bir denemek istiyorum. Çünkü normalde online sipariş verecektim ama herkes şey yazmış işte otuz dört bedenim large aldım işte kesinlikle iki beden büyük alın, üç beden büyük alın gibi yorumlar gördüm. O yüzden emin olamadım. Normalde sipariş verecektim. İndirimde değil onlar. Ee, onlar böyle bir dönem geliyor ve çok hızlı bitiyor. Bir daha da gelmiyor. O yüzden dedim ki hazır böyle markete çıkacakken onu da bir deneyeyim ve sipariş veririm. Online'dan olmadı mağazadan alırım. Ona bir bakacağım. Öyle dışarıda bir ufak işlerim var. Bir de markete uğrayıp granola malzemeleri alacağım. Granola yapacağız. Umarım dışarıda hazır satılanlardan daha ucuza yapabilirim diye düşünüyorum. <laughs> Artık nasıl olacak bilmiyorum. Bugün böyle benimlesiniz. Sabahtan böyle zaten kahvaltı falan derken başladım. Gidiyoruz hazırsanız. Durun. Şimdi Oysho'ya geldim. İlk birinci kayak takımı denedim ama bu M beden bir tık şuraları bol gibi. Sadece şey düşündüm. Fokusla. Çok ses var arkada. Ee, içine termal falan bir şeyler giyersem tam olur. Yüksek ihtimal giyerim de. Şöyle. Boydan falan da iyi oldu bence. Bu böyle yanları şeritli olanı. Sadece M mi S mi emin olamadım. S cuk otururum, içine hiçbir şey giyemem. M de bacaklardan falan bol gibi.
Bu da full siyah olan ama bilemedim. Bu sanki daha iyi oldu ama diğerine göre daha iyi oturdu. Bunun da cebi yok. Şöyle. Bunun da böyle paçaları ve şuraları bir tık bol kaldı ama o kadar olsun artık. İçine tayt falan giyersem böyle termal. Sadece çok böyle konforsuz, hani kolumu kaldırırken falan böyle şey bir tık böyle kasıyor gibi. Ama L alırsam da L'si şey olur. Hani kollar tam olsun diye L alırsam beden iyice büyük olur. Böyle.
Ama pembe daha güzel olur.
İçleri böyle çok ince bir polar ve sıcak tutacak cinsten duruyor ama her ne olursa olsun yine de böyle kar şeylerin altına genelde ince bir termal giymek daha iyi oluyor. Bunun önü daha güzel ama mesela şurası. Şöyle. Montu da böyle oldu. Montun rengi çok güzel. Aşırı güzel. Eline de alarm takmışlar. Elleri şöyle geçirmeli. Ama montu çok beğendim. Mont bayağı iyi. Üzerimdeki de M beden. Bunun da mı cebi yok ya? Vallahi cebi ha varmış. Gizli cebi varmış. Cep lazım çünkü böyle şeylerde bence. Kemerle aşırı iyi oldu. Gerçekten kemer çok güzel oldu. Mont on üzerinden on ama şu şeyi, yani şu bolluğu beğenmedim. Tekrar giyindim, şimdi kararsız kaldım. Bu mu şu mu derken Allah. <laughs> Neyse, bunları artık online'dan alırken karar veririm ama montun bedenine tekrar bakayım. M miydi bu? M'ydi aynen. Bunu medium beden online sipariş vereceğim. Diğerlerinden sonra düşüneceğim hangisi olduğunu. Fotoğrafları çektim, artık fotoğraflardan karar veririm. Siz de bana yorum yazarsınız, ona göre emin oluruz.
The change that you've been looking for will come knock on your door.
Benimki de böyle.
On and on. On.
Granola yapmak için gerekli malzemeleri aldım ama bugün yapmayacağız granolayı. Muzumu aldım çünkü şu an saat yedi buçuk falan. Bu saatte hiç uğraşmayayım. Canım da inanılmaz <laughs> lahmacun istiyor. Şu şey file badem. Bu tırnağa benzemiyor mu ya? Hep aklıma bunu görünce o geliyor. <laughs> Lahmacun söyledim dışarıdan. Lahmacun yiyeceğim. Artık bunu pazartesi yaparız. Bu videoyu pazar günü yetiştirmeyeceğim. Keçi boynuzu özü aldım. Aslında hurma özü baktım bulamadım. Eğer bulsaydım onu alacaktım. Bitter çikolata parçaları aldım böyle. Sütlü çikolata versiyonunu da bulamadım. Bulsaydım onu alacaktım. Şöyle bir fıstık ezmesi aldım. Kolajenliymiş.
Bir de blueberry aldım. Bunların hepsiyle baya böyle bol malzemeli granola yapacağım. Normalde sevdiğim granolalar genelde böyle meyveli ve çikolatalı karışık oluyor. Ama böyle çikolatayı koklatıyorlar için ama bir tane bir tane <laughs> seçerek koyuyorum. Böyle bol çikolatalı çok güzel bir granola yapacağız. Şimdi görüşürüz. Harika tipimle ben geldim. Sabah en son lazere gittim. Sonrasında duş alacaktım. Sabah üşendim, almadan gittim. Sonrasında yüzümü yıkayamadığım aklıma geldi. Lazere yüzümden gittim bu arada. Sonra geldim böyle biraz dinlendim. Hafif böyle bir makyaj yaptım. Bir şey göstereceğim. Umarım gözükür. Ama görüyor musunuz? Nasıl soyuluyor? Ama sıfır siyah nokta. Neyse, bu kadar yakınıza girmişken size şu ruju göstereceğim. İnanılmaz güzel. Gerçekten çok başarılı. Fenty'nin bu glosslarından krem koleksiyonu. Yani bu krem versiyonu olanlardan. Renkten ziyade yapı inanılmaz iyi. Bu ruju da yılbaşı seti yapmış Sephora. Böyle bu renk. Bir tane çok güzel böyle simli bir kırmızımsı pembemsi bir renk var. Fuşya gibi. Bir tane daha böyle kahve alt tonlu bir renk var. Ve bunlar tam boy setten çıkan rujlar. Yani set bin lira falan ama Sephora'da indirim vardı. İkinci ürün yüzde elliye geliyordu. Ben onu aldım. Yani beş yüz liraya üç tane Fenty tam boy gloss almış gibi oldum. Öyle düşünün. Eğer Fenty'den bir gloss alacaksanız bence bu bayağı başarılıymış. Ben özellikle şeyi istiyordum aslında. Hot chocolate rengi var. Böyle kahve, bayağı koyu mürdüm kahve. Ama hiçbir yerde stoğu yok. Onu alıp video çekecektim. Bu rujlarla da bir video çekeceğim. Böyle kısa TikTok tarzı. Ya TikTok'a da çekeceğim. Hem Instagram'a da çekeceğim. Bu ara böyle şey, Instagram'a atmaya layık görmediğim her şeyi TikTok'a atıyorum. İşte mesela story'de Instagram'da paylaşıyorum. Cilt bakım falan yapıyorum. Sonra dönüp onları birleştirip şeye atıyorum. TikTok'a atıyorum. TikTok benim için öyle bir yer. Bu kısımları biliyorsunuz zaten. Bir önceki videonun aynısını yapacağım saç bakım konusunda. Şimdi o yüzden burayı kapatıyorum ve direkt gidip kameramı şarjı takayım. O sıra ben saçlarımı kurutup şekillendiririm. Sonra mutfakta görüşürüz. Hazırsanız şimdi kendimize granola yapacağız. Normal yulaflardan kullanacağım. İstediğiniz herhangi bir yulaf olur. Ben genelde hep bu yulafı alıyorum. Tek başına yediğimde de daha böyle yumuşak olduğu için bunu seçeceğim. Hiç ölçü vermeyeceğim çünkü gerçekten kafama göre <laughs> yapıyorum. Ama genel olarak hani şurada böyle paketin artık sonunda kalan yulafım var. Bunu döküyorum. Çok yapmayacağım bu arada. Bugün az yapacağım. Bu biraz daha ekleyebilirim. Şöyle göstereyim, şu kadarlık. Yaklaşık bir su bardağı kadar yulaf koydum. Ama biraz daha koyacağım.
Yaklaşık iki su bardağı kadar yulaf koydum buraya. Şimdi bunun içerisine bütün malzemelerimi karışık koyuyorum. Şöyle file bademim var. Yulafın içerisine aslında ne seviyorsanız onu koyabilirsiniz. Ben mesela işte bu file badem, böyle daha kuru yaban mersini, kuru üzüm, işte bitter çikolata gibi şeyleri çok seviyorum. O yüzden ne seviyorsanız o yönde ilerleyebilirsiniz. Böyle çok az da, az değil, biraz fazla file badem koyuyorum. Kakao falan seviyorsanız kakao da çok güzel olur. Ben böyle direkt şey koyacağım. Kurutulmuş yaban mersini. Bundan da koydum. <laughs> Zaten görüyorsunuz ölçüleri. Şimdi bu noktada e, ben keçi boynuzu özü koyacağım. Bunu tatlandırmak için. Aslında bal da koyulabilir. Ama bal için şey deniyor ya, işte ısıda e, kanserojen oluyor diye. O yüzden bal koymayacağım. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Mesela en son e, pişirdikten sonra böyle son beş dakika hani balı koyup böyle çok hafif daha fırında tutabilirsiniz. Daha böyle karamelize olması için. Ben şimdi bu keçi boynuzundan şöyle büyük bir salata karıştırma şeyim var. Bununla böyle bir iki yemek kaşığı falan koyacağım. Hindistan cevizi yağı falan da koyuyorlar tariflerde ama benim hani fıstık ezmem de yağlı olduğu için ekstra bir şey koymayacağım yağ gibi. Ama istiyorsanız mesela fıstık ezmesi kullanmıyorsanız böyle bir yemek kaşığı kadar Hindistan cevizi yağı da koyabilirsiniz. O da güzel oluyor. Şöyle ısıya dayanıklı çikolatam var. Bu çikolata şeyini inanılmaz seviyorum ben granolalarda. Hatta Eti'nin kırmızı pakette bir granolası var. Senelerdir çok seviyorum. Şuraya bir yere fotoğrafını koyarım. Onun sadece çikolatası için bile alıyor olabilirim. O yüzden biraz bol çikolata. Çünkü onu az koyuyorlar. Uyuz oluyorum. Bir paket döksem mi? Dökeyim ya. <laughs> Döktüm gitti. Neyse biraz fazla malzemeli olacak. Bu biraz fazla malzemeli granola. Ben şimdi buna muz koyacaktım ama unuttum. Şimdi neyse muzu da ekleyelim. Muz ekliyorum. Unuttum muz eklemeyi. Muz da bayağı hem böyle yapısını daha şey yapıyor, tutuyor. Hem de lezzet olarak da çok güzel oluyor. Şimdi bu böyle bir şey oldu. Ezdim ve kaba yerleştirdim. Ben yağlı kağıt falan hiç sermedim. Şimdi bunu yüz elli derecelik fırına on beş yirmi dakikalık bir şeye atacağım. O sırayı hiç ellemeyeceğim. on beş yirmi dakika sonra da açıp böyle karıştıracağım ki hani daha böyle, e, tane tane daha böyle şey olsun, birbirine girsin malzemeler. Böyle beş dakikada bir falan karıştırıp bir on dakika daha falan öyle tutmayı planlıyorum. Sonrasında da alacağım. E, totalde böyle yarım saat kırk dakikaya yakın pişmiş oluyor yüz elli derecede ama dediğim gibi ilk on beş dakika falan hiç açmayın fırını, öyle kalsın. Eğer böyle işte bal falan ekleyeceksiniz ya da işte kuru üzüm ya da işte başka şeyler böyle üstünde erimesini istemediğiniz ya da kurumasını istemediğiniz şeyler varsa onu en sonunda ekleyebilirsiniz.
Pişerken ben de bir tane muz yiyeceğim. Dışarısı inanılmaz yağışlı bu arada. Size de hatta dışarıyı da göstereyim. Piştikten sonra da granolamızla beraber bir kahvaltı yaparız. Size ben dışarıyı göstereceğim.
Leaving all my worries, I prepare for something new. Whatever it was that held me back, I'm sure it wasn't true. Holding on too long on unresolved questions holds you down. What could have been a friendly smile has turned into a frown. I'm moving on and on. On and on.
Granolamız pişti. Hatta ben biraz böyle soğumasını bekledim ki soğudukça böyle sertleşiyor. İlk siz de yaptığınızda böyle hafif, e, nasıl söyleyeyim, hamurumsu geliyor olabilir. Sonra kuruyunca böyle bildiğiniz sert bir şeye dönüşüyor. Şu an bayağı güzel duruyor. Bu saatte granola <laughs> yiyeceğim. Sırf tadına bakmak için. Şimdi kavanozu doldurdum. Tamamen soğumadığı için kapağını kapatmadım. Bu bana bayağı uzun bir süre gider. Ve dediğim gibi yani kendi malzemelerinizi yapınca çok daha lezzetli oluyor bence. Çok iyi olmuş ama keçi boynuzu pekmezi, yani özü pekmez gibi. Onun biraz aroması fazla geliyor. Belki onu daha az koyabilirdim. Veya siz yapacaksanız hurma özü de kullanabilirsiniz. Bal da, agave şurubu da. Özellikle bal çok güzel <laughs> olur diye düşünüyorum. Şimdi ajandamı alıp geldim. Böyle günlük ajanda tutmayı çok seviyorum ben. Hani her şeyi yazmak anlamında değil ama yapacağım işleri, böyle kafamdaki içerikleri, işte kendi hayatımı planlamak için her şeyi ajandama yazıyorum. Bir de böyle ajandamın son kısmında böyle not köşesi var. İşte bir böyle haftalık plan kısmı var. Bir aylık plan kısmı var. Bir de to do list var. Bu tam böyle benim istediğim ajanda aslında. Instagram'dan da paylaşmıştım böyle detaylarını. Ee, buna işte genel olarak böyle planlarımı yazıyorum. Bu not kısmına da her gün kendime şey yapıyorum. Üç tane şükredecek şey yazıyorum. Böyle maddiyata dayalı değil ama işte parmaklarım var, yazı yazabiliyorum. İşte bugün nefes alabiliyorum. İşte bugün duyuyorum. Bugün yediklerimden lezzet aldım gibi. Gerçekten ufak ve sizin hani olmadığında çok büyük böyle neden yok <laughs> diyeceğimiz şeylere aslında şükrediyorum. Yani atıyorum her gün üç madde yazıyorum. İşte bugün yürüyorum, bugün uyandım, sağlıklı uyandım, vücudumu seviyorum. Böyle güzel şükredecek şeyler buluyorsunuz. Bu gerçekten bence yani bunu her gün yazdığınızda inanılmaz iyi geliyor insana. Bunu zaten eğer böyle e, kişisel gelişim videoları falan da izliyorsanız genel olarak böyle çok çok da gördüğünüz bir şey. İyi geldiği için size de böyle paylaşmak istedim. Ben çok uzun zamandır bunu genelde gün içerisinde böyle sabah erken saatlerde falan ajandamı aldığımda işte bugün işte yapılacak işlerim ne var, neler varsa onlara bakarken böyle arka sayfaya geçip üç tane de madde yazıyorum. Ya üç tane yazabilirsiniz, bir tane yazabilirsiniz, beş tane yazabilirsiniz, on tane yazabilirsiniz ama ben böyle minimum her gün üç tane yazmaya özen gösteriyorum. Bugün de yazmamıştım. Şimdi onları yazacağım.
Bunu böyle yaptığınızda gerçekten çok iyi geldiğini görüyorsunuz. Ajanda tutmanın bir güzel yanı da bence eğer gün içerisinde kendinizi motive edemiyorsanız, işte atıyorum mesela beş tane işiniz var yapılacak ve onlara bir türlü böyle başlayamıyorsanız, ki ben çoğu zaman öyle olabiliyorum ama ajanda tuttuğumda asla öyle olmuyorum. Onları buraya yazdığınızda gün sonunda onun üstünü çizmek ya da yanına bir tik atmak inanılmaz mutlu eden bir şey. O yüzden buraya yazdığım her şeyi gün sonunda yapmış oluyorum. Beni çok motive ediyor ajanda tutmak. Sizinle de şöyle bir detaylı paylaşayım dedim. Şimdi bir tane kargom varmış. Onu açacağım. Bir şey sipariş vermiştim. Bu yüksek ihtimal o aynen. Tam düşündüğüm şey. Çok güzel. İki tane böyle fular gibi şey almıştım. Normalde e, Zara'dan Haziran ayında sanırım geçen bakmıştım. Çok güzel bir fular almıştım. Onun asla siyahına denk gelmemiştim. Aslında Trendyol'da bulunca hem siyahını hem kremini aldım. Şöyle takacağım bir saniye. Burada şimdi aslında canım çok kıymalı makarna istiyor. Bir kıymalı makarna yapacağım. Bu arada çok keyfim yok şu kulağımdan dolayı. Şunu bir takıp geliyorum bir saniye. Daha dekolteli kıyafetlerde, straplezlerde falan bu çok güzel durur. Çok beğenerek aldım. Zaten bu tarz böyle fularları çok beğeniyorum. Bir de bunun siyahını aldım. Bayağı güzelmiş. Bu şakayı bu gül diyebiliriz. Bu ara videolar böyle biraz gecikmeli gelebilir. Çünkü gerçekten kulağımla <laughs> alakalı. Ya böyle güncel bir ağrım vesaire yok ama konuştukça şurada böyle bir rahatsızlık hissi var. O da beni çok rahatsız ediyor. E, haliyle de biraz keyfime de yansıyor. O yüzden böyle videolar bir tık e, geç geliyor. Farkındayım. Bir de pazar günü takvimimizi, yani video takvimini bir tık değiştirsem mi diye düşünmüyor değilim. E, hafta içi sanki daha iyi oluyor izlenmeleri. Daha çok kişi akşam saatlerinde özellikle paylaştığımda daha çok kişi erişiyor gibi geldi. Öyle önümüzdeki birkaç hafta böyle aksaklıklar olabilir video takviminde. Şu operasyonu bir geçireyim, şu burnumla alakalı olacak şeyi. Sonrasında zaten tekrar e, güncel bir takvime döneriz. Bu arada ben detaylı bilgi verdim, hatırlamıyorum. Operasyonla alakalı olduktan sonra zaten çok daha net böyle bir anlatırım. Bir sonraki videoda artık ya da ne zaman olacağım tam tarih belli değil. Bakalım iki üç güne belli olacak. Şimdi videonun kapanışını yapabiliriz. Aslında fırçalarımı yıkamak gibi de bir planım vardı. Eğer yaparsam onu da size çekerim. Çünkü çok basit bir şekilde yıkıyorum son zamanlarda. Onu da size çekerim. Ee, görüşmek üzere bir sonraki videoda. Kıymalı makarnayı çekeceğim bundan <laughs> sonra.
Leaving all my worries, I prepare for something new. Whatever it was that held me back, I'm sure it wasn't true. Holding on too long and unresolved questions hold you down. What could have been a friendly smile has turned into a frown. I'm moving on and on. On and on. I'm moving on and on. On and on. I'm driving in my car, the road is long and full of dust. The landscape changes around me, on and on.